Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Ölüm toprak büyüsü diye bir büyü vardır. Bu çok kötü bir büyüdür. Bunu insanlar dostlarına, düşmanlarına yaptırırlar. Eğer ki böyle bir şey size yapıldığını düşünüyorsanız bunun bozulması için bir işlem hazırlıyorum. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakın ve evinizin etrafına külleri savurun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ama sıkıntıdaysanız bana WhatsApp'tan ulaşın, yardımcı olayım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem nohut büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eğer ki size yapılmışsa, bunu düşünüyorsanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız ve bu kağıdı evinizin etrafında yakıp toprağa savurunuz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.